Allah Allah ya bu susmuş nerede ya? Gözükmüyor ya ortalıkta. Yani bir an önce gelse de şu kadına haber versek. İyicene meraklandım.
Ya ben de merak ediyorum. Ama aslında benim merak ettiğim başka bir şey var. Ya Alper, sen bu Nevzat'a diyorsun ya Turgut Özal gelecek falan diye.
Evet.
Yani hakikaten gelecek mi?
Tabii abi gelecek.
Allah Allah. Ulan Alper, tamam anladık da. Şimdi koskoca Turgut Özal'ın işi gücü yok. Kalkacak, işini gücünü bırakacak, bizim mahalleye gelecek. <laughs> Olur mu lan öyle şey?
Asıl senin dediğin olur mu Mesut abi? Yani Turgut Özal'ın farkı bu. Her seçmenine teker teker ulaştığı için bu kadar büyük bir kitle tarafından seviliyor. Size söz veriyorum, emin olun ki bu mahalleye de gelecek.
Allah Allah. Danyal.
Buyurun efendim.
Yaz oraya.
Neyi efendim?
Ya şimdi koskoca başbakanın karşısında bu şekilde çıkamam ben. Gerçi yelek fena değil ama bir takım elbise diktirmem lazım.
Haklısınız efendim.
Evet. Siyah mı olsun, lacivert mi?
Hemen ölçülerinizi aldıralım efendim.
Danyal kim bilir şimdi neyi not ediyordur? Of, of Danyal, of.
Ya şu Danyal gittiğinden beri dükkanın önüne oturdu, sürekli of çekiyor.
Ya işte bak ne güzel sevdiğin siyasetçi. Otur şimdi bol bol lak lak et.
Hayret bir şey. Neresi güzel ya? Ya adam oturdu dükkanın önüne. Of of. Müşteri sürekli sıra bekliyor sanıyor. Girmiyor içeri. Öyle nuhuset nuhuset. Ya huzur ve güven ortamını şöyle bir emekli askerin bozacağı hiç aklıma gelmezdi.
Recep abi. Hı. Senin buna başka birini bulman lazım. Yani böyle Danyal'ı aratmayacak birini. Acaba ben mi gitsem not alsam yanında?
Ya oğlum sen daha et siparişlerini doğru alamıyorsun. Onlar akıllı adam arıyor yavrum. Düşündün mü? Akıllı adam arıyorlar.
Yalnız aşk olsun abi. Bak şu küçücük kalbimi kırdın hakikaten ha.
Ya Sinan gir içeri Allah'ını seviyorsan gir oğlum. Başka yere incitmeden gir. Hadi yavrum. Hadi oğlum hadi gir.
Ya Şimbil abiciğim anlamıyorsun. Stok yapacaksın abi. Stok yapacaksın. Bu zamlarda para kazanmanın en güzel yolu stok yapmak. Ne yapacaksın abi? Alacaksın malı, koyacaksın köşeye. Zam geldiği zaman çıkartacaksın. Kütür kütür satacaksın. Ondan sonra da kâra geçeceksin abi. Bu kadar basit.
Stok yapacaksın diyor. Tamam ya tamam stok yapalım da nereye koyacağım o kadar malı ben? Şuna bak ya dükkan nereye koyayım o kadar malı?
Mehmet abi bana her şeyi de görüyorsun işte nereye koyacağım ben o kadar malı, ne yapacağım deme abi. Kömürlüğün yok mu abi senin?
Kömürlük mü?
Evet.
Evet ya kömürlük olur tabii be.
Ya olmaz mı abi?
<laughs> Tabii ya.
Aha. Buldum. Danyal'ı ikna edecek kişiyi buldum.
Kim?
Butik Ali. İkna ustası Butik Ali.